Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir fen etkinliği deneyimiz var. Şimdi deneyimiz için ihtiyacımız olan malzemeleri söylüyorum. Bu arada deneyimizin adı zıplayan para. İhtiyacım olan malzeme bir tane soda şişesi. Böyle geniş sayılan bir kap. Ve birazcık paramı ıslatmak için suya ihtiyacım var. Şimdi ben su şişemi, pardon soda şişemi kabın ortasına koydum. Madeni parayı birazcık suda ıslatmam gerekiyor. Bu arada birazcık da şişenin ağzını parmaklarımla ıslatıyorum. Madeni parayı şişenin kapağı gibi koydum. Şimdi ben buraya sıcak su dökeceğim ama sizden dikkatli olmanızı istiyorum. Anne ve babanız yanınızda yoksa lütfen sıcak su dökmeyin. Deneyi daha sonra yapın. Şimdi sıcak su döktükten sonra benim bu paramdan tık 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 sesler gelecek. Param yavaş çok küçük küçük zıplayacak. Çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Ondan sonra bakalım, gözlemleyelim deneyi. Daha sonra bu paranın neden hareket ettiğini size anlatacağım. Şimdi döküyorum dikkatli bir şekilde suyumu. Bu su sıcak su, kaynamış su. Çok sıcak, çok dikkatli oluyorum. Duyuyor musunuz? Zıplıyor ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Deneyi yapınca zaten göreceksiniz. Şu an ben görebiliyorum. Bir daha zıpladı. Patlamış mısır gibi zıp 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 zıplıyor. Gerçekten çok eğlenceli ve çok ilginç. Evet. Bu bir yandan zıplarken ben de size bu olayın nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Bu şişenin kapağını kapattım. Yani parayı koydum ve kapanınca içinde bir hava birikti çocuklar. Bu olaya genleşme deniliyor. Ama siz onu sonraki yıllarda öğreneceksiniz. Ben size basit bir şekilde şöyle anlatabilirim. Su ısındığı için içerideki hava parayı ittiriyor. Ve tık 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 diye para itiliyor, zıplıyor kendi kendine. Umarım görebiliyor musunuz acaba, ama çok güzel zıplıyor gerçekten.
Böyle bu şekilde zıplayan para deneyimizi yapabiliriz. Açıklaması da böyle. İçerideki hava, bunun içinde kalan hava, ben sıcak su döktüğüm için içindeki hava da ısınıyor. Hatta şu an böyle yaptığım zaman sıcaklığı ben de hissedebiliyorum. Bu sıcaklık bardağa da geçiyor ve bardağın içindeki havayı ısıtıyor. O hava da parayı ittiriyor. Bu şekilde çok eğlenceli bir deney. Dikkatli bir şekilde evde bunu yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşça kalın.